Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşa edit yaptım. Onu göstereceğim. Bunu görmediniz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmiştir ve şimdiden doğum günü kutlu olsun. Evet. Geçiyorum. Evet, aşırı uğraştığım bir şey. Sevmediyse yani biraz daha çalışabilirim bu editlerime. Yani bence şirin oldu. İnşallah <laughs> daha fazla edit isteme videosu gelmez ya da aboneliklerimden <laughs> gelmez çünkü çok yoruldum. Yorulmadım o kadar ama yani arkadaşlar isteyen edit isteyen varsa lütfen yorumlara yazsın. Bu arada isterseniz yine nasıl yaptım onu göstereyim. <coughs> Normal böyle. Bazı yerlerde sildim. Burada ne yapıyorum ben? Nereyi boyuyorum ya? Şurada uğraşıyorum. Evet arkadaşlar, oraya gökle ekledim. Gölge ekledim oraya ben. Sonra arkadaşlar neresindeyiz? Kanadında mı uğraşıyorum? Ne örüyorum ya? He arkadaşlar, şu an elbise yaptık. Kanala geçmişim sonra. Şu evet. Gözüne biraz uğraştım arkadaşlar. Yani kolay bir şey değil. Ama çok ağzı için de biraz uğraştım. Sonra <laughs> bir yerde şu evet, ördeğin dudağını siliyorum. Sonra oraya <laughs> çok komik bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Neyse, bay bay. İsteyene bu arada edit yapıyorum. Bay bay.